İyi akşamlar memur bey. Ben Sultan Beyazıt Camii'nin önünde esnafım. Evet, Çınar Büfe. Önde gençler arasında bıçaklı saldırı var. Evet. Evet, çok büyük karışıklık var. Hatta bir kişi yaralandı.
Bugün. Benim ayağım. Kanları
Bugün polislerimize bir sürpriz yapmak istedik. Bıçaklı saldırı kavga var diye ihbarda bulunduk. Hemen geldiler sağ olsunlar. Her zaman zaten böyle olaylar burada olduğunda hemen yetişip geliyorlar.
Sağ olsun işte değerli vatandaşlarımız bizleri bu kutlu günde yine yalnız bırakmadı. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepsinden.
Masalara dağıt hadi oğlum.